Çokgen sayısı adet n olsun. Biz çoğu zaman adet olarak n'i kullanıyoruz biliyorsunuz. Arkadaşlar normal şekil kesişimi mantığından n tane şekili 2 2 kesiştiriyorum. N'in ikili kombinasyonu, bunun yanına 2 çarpı kenar sayısı diyorum. N'in ikili kombinasyonu çarpı 2 çarpı kenar sayısı. Yani bu üçgense 3 kere 2 6 ile, kare ise 4 kere 2 8 ile çarpıyorum. Şu da adedinin ikili kombinasyonu. Örneğin şu 43'ten verelim. 7 farklı üçgen en çok kaç farklı noktada kesişir? 7'nin ikili kombinasyonu çarpı 2 çarpı kenar sayısı üçgende 3 tane kenar olduğu için çarpı 3 oluyor. 7'nin ikili kombinasyonu 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 2 çarpı 3. Şu ikileri götürünce bakın 42 çarpı 3 oluşacaktır. Ne yapar o da? 43 129 yapar. 42 çarpı 3 129 arkadaşlar. Tamam mıdır? Mesela aynı soruyu istersen bir ek soru yazayım hemen şurada. Akılda kalsın diye uğraşıyoruz. Çok da önemli değil, onu söyleyeyim yani. Ana tema bundan önceki bütün kavramlar. Buralar uç kısımlar. Uç örnekler. İşte bazen arkadaşlar işte diyor yani hocam işte siz çok yüzeysel geçtiniz de biz testteki soruları çözemiyoruz. Sırf onlar adına hani böyle ekstradan çözümler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bakın olay şöyle bir örnekle pekiştirmeye çalışalım. İşte aynı düzlemde bulunan kenarları çakışık olmayan ifadesini aynen buradan siz düşünün. 6 farklı dik dörtgen en çok kaç farklı noktada kesişir? 6'nın ikili kombinasyonunu yapıyorum. İkili kombinasyon formülden işte gelen kavram. 6 tane dikdörtgen olduğu için 6'nın ikili kombinasyonu, n'in ikili kombinasyonu adet bazında düşünüyorum. Çarpı 2 çarpı dikdörtgende kaç kenarı var? 4. Şekli beşgen olarak verseydi 2 çarpı 5 diyecektim. Hani abartsaydı biraz daha şeklinde söylüyorum. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 2 çarpı 4 tık tık gidecek. 6 kere 5 30 çarpı 4 120 bulunacak. Umarım anlaşılmıştır.
Anlaşıldı hocam.
Bu program daha güzelmiş ya. Ben boşuna diğer programları kullanmaya çalışıyorum. Aynı düzlemde bulunan ve kenarları çakışık olmayan A farklı üçgen en çok M farklı noktada kesişir. İşte bir önceki soruya bir tık daha üst örnek. Arkadaşlar A tane üçgenin kesişim adedini, nokta sayısını istiyor benden. Ne diyorum? A'nın ikili kombinasyonu çarpı 2 çarpı kenar sayısı 3. Bu neymiş? M'ymiş. Bunun yanına A artı 1 farklı çember. Çemberlerin kesişimini hatırlayın. Yine ikili kombinasyon sadece çarpı 2 idi. Sonuçta çember kenar sayısı olmayan bir şekil. Yani var dersek de etrafı işte kendisi bir etraf var. 2 çarpı 1 de diyebilirsiniz hani olay sonuçlansın manasına. Arkadaşlar burada ufak bir düzenleme yaptığım zaman A çarpı A eksi 1 bölü 2 gerçekleşir. Çarpı 2 çarpı 3 deyince M olur. Bu M'yi ben 5 ile çarparsam eşit oluyormuş kime? N'nin 12 ile çarpımına. Bakın şuraya kadarki kısmı M idi. 5 ile çarptım. Kendisi öyle ifade ettiği için kavram içerisinde. Bunun karşısına da şunun açılımını koyacağım. Bu da A artı 1 çarpı, hani ikili kombinasyon iki tane açıyorsunuz. A artı 1, 1 çıkartırsam A olur. Bölü 2 çarpı 2 olur. Bir de bunun yanına çarpı olarak 12'yi yazarsam, çünkü 12 ne diyor. Buraya kadar ne idi? Bir de 12 ile çarpınca 12 ne oldu? İşte eşitlik buradan arkadaşlar ne yapacak? Çıkacak diyorum. Tamam mı? Gerisi yapılır diye düşünüyorum yani böyle yeterli zannedersem. Kaç tanesi kare değildir? Arkadaşlar bakın dikdörtgen sayısı ve kare sayısı bulunacak. Kare sayısını bulurken şunu söylemek istiyorum. Kare sayısı bulunurken arkadaşlar bir birim kareleri vardır. Bir birimlik kareler. Bir kenarı iki birim olan kareleri vardır. Sonuçta iki birimlik kare dediğimiz nedir? Mesela şurasıdır. Bakın. Çünkü birim karelerden oluşuyor ya bakın. 1, 1, 1, 1. 2 birim olunca da bir kenar işte bu kare. Yani iki tane birimin yan yana gelmesi. 3 birimlik kareler vardır. Bir de 4 birimlik kare vardır. 5 birimlik kare olması mümkün değil. Çünkü buradaki düşey uzunluk 4 birim. Yani 5 olması mümkün değil. Yani bu 4 birimlik uzunluk 5 birimlik kare olmaz.
Olayı yaptığım gibi yaparsanız çok kolay. Çok uzun zaman önce bu formülü yazdığımı hatırlıyorum. Yani hani formül sayarı ismi. Bakın birim kareleri sayarken normal sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane yana doğru. Yani normalde ben burada kaç tane birim kare vardır diye sorsa ne yaparım? 6 yana doğru sayarım. 6 yana doğru sayarım. Bunun yanına 1, 2, 3, 4 tane aşağı doğru sayarım, bitiririm. Bu birim karelere bakın. İki birimlik kareleri bulurken bunları bir azaltaraktan işlem yapıyorum. Anlaştık mı? Bakın olay bu kadar kolay. Bir bunu azaltıyorum, bir bunu. 3, 2. Üçlük kareleri sayarken bunu birer azaltıyorum. 2 çarpı 1. Yanlış oldu. Nerede yanlış oldu? Atlama yaptım. Hiç söylemediniz. Bir azaltıyorum diyorum. 2 azaltmışım. Farkında değiliz. Bakın 6'yı 1 azaltırsam 5, 4'ü 1 azaltırsam 3. 5'e 3 2 birimlik kareler. Üçlük kareler 5'i 1 azaltırsam 4, 3'ü 1 azaltırsam 2, dörtlük kareler 4'ü 1 azaltırsam 3, 2'yi 1 azaltırsam 1. Yani burada tüm karelerin sayısı işte bunlardır arkadaşlar. Kaç tane kare vardır? İşte 6 kere 4 24, 15 daha 39, 6 daha 45, 3 daha 48 tane kare vardır. Peki kaç tane dikdörtgen vardır? Dikdörtgen olayını söyledik ya, düşeylerden ikili kombinasyon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'nin ikili kombinasyonu çarpı yataylardan 1, 2, 3, 4, 5. 5'in ikili kombinasyonu. Bu kadar da dikdörtgen vardır. 7'nin ikilisi deminden beri çok yaptık. 7 kere 6 42'nin yarısı 21. 5'in ikilisi 5 çarpı 10 bölü 2'den 5 çarpı 4 bölü 2'den 10. Yani 210 tane ne vardır arkadaşlar? Dikdörtgen vardır. Benden ne istiyor? Benden diyor ki dikdörtgenlerden diyor kaç tanesi kare değildir? Arkadaşlar o zaman bütün dikdörtgenlerden kareleri çıkartırsam kare adedini o zaman kare olmayan dikdörtgenleri bulmuş olurum. Yani sonuç 210 eksi 48'dir. 210'dan 50 çıkarsaydım 160, 162 olurdu demiş oluyorum. Tamamdır.
Evet.
Birim karelerden oluşan yanındaki şekilde 4 birim kareden büyük, alanı 4 birim kareden büyük, alanı 17 birim kareden küçük olan kaç farklı kare vardır? Arkadaşlar keşke silmeseymişiz. Bir öncekinin aynısı çünkü. Bir birimlik, yani bir kenarı 1 olan karenin alanı 1'dir. Bir kenarı 2 olan karenin alanı, bunun alanı 4'tür. Bir kenarı 3 olan karenin alanı 9'dur. Bir kenarı 4 olan karenin alanı 16'dır. Zaten 4'ten büyük de yoktur. Birlik karelerin sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 6 çarpı 4 taneydi. İkilik, yani alanı 4 olan ikilik karelerin sayısı 5 çarpı 3. Üçlük karelerin sayısı 4 çarpı 2. Dörtlük karelerin sayısı 3 çarpı 1 tanedir. Alanı 4'ten büyük deyince işte 4 burası olduğuna 4'ten büyük. 9 ve 16 olanları alacağız. Şuradan 8 gelecek. Şuradan da 3 gelecek. Sonuçta 11 olarak bulunacak arkadaşlar. Evet, 46 Kahramanmaraş şeklinde ne yaptık? Bitirdik.